Kalamar geldi. Ne kadar yazmışsın abi? Hangisi?
İyi sezonlar, hayırlı sezonlar. Yapalım bunu. Harbiden kuzu.
Oğlum ben
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bunun adı dünyada Lagos ama Antalya'da Girida. En sevilen balık. Bu bizim yerli Girida. Bunun rakibi var. Senegal'den geliyor. İthal Girida. Bazen İthal Girida'ya yerli Girida diyenler oluyor. Ama biz ayırt ediyoruz. En lezzetlisi bizimki.
Lezzetiyle dünyaya nam salmış bir balık.
En lezzetlisi bizimki.
Yale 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 yale. Yale var söyle.
Evet. Herkese hayırlı olsun, alana satana. 1000 lirayla açıyorum. Evet, kilo 200.
İmre. İmre.
Evet.
İmre tartılıyor.
1050, 1100, 1200, 1150, 1200, 1250. Evet.
İşleyen. İşleyen. Al.
Ver abi. Balık çok önemli bir besin. Yeni nesillerimiz için, çocuklarımız için, toplumumuz için çok değerli bir besin. Denizler tabii bundan 10 yıl, 20 yıl önceki kadar verimli değil ama hala insanlarımızı beslemeye devam ediyor. Çiftlik balıkçılığıyla desteklenen geniş çaplı bir balık piyasamız var Antalya'da. Sezon yeni açıldı. Biz de hayırlı olsun demek için, bütün balıkçılarımızı görmek için kooperatif başkanımız yönetimimizin refakatinde bugün mezata katıldık. Hayırlı sezonlar diliyorum, bereketli sezonlar diliyorum. İnsanlarımız da tabii iktisadi şartlar zor, ekonomik şartlar zor. İmkanı olanlar balık yiyebilmeli.
Maksimum en fazla toplum kesimleri balık yiyebilmeli. Biz de belediye olarak bir miktar tedbir alıyoruz bu konuda. Kıyılarda işletmelerimiz var. Makul fiyatlara balık ikram ediyoruz. Hayırlı olsun sezonumuz. Allah bereket versin.
Başkanımız sağ olsun var olsun her sezon hayırlı olsuna açılışımıza gelir, katkıda bulunur. En azından sektörle ilgili bizi de tanıtmış olur. Balığa birinci elden halkımızı, Antalyalılarımızı bekliyoruz. Burada fiyatlarımız gördüğünüz gibi çok uygun, çok cazip. Biraz erken kalkabilirseler bu avantajdan yararlanabilirler. Saat 5'te satışımız başlıyor.